Kaçak akım röleleri ve yangın rölelerinin testleri. O A G marka sıfır olduğu halde çalışmıyor. X-Oren marka var. O da aynı şekilde sıfır olduğu halde. S M attı. Makel çok güzel. İki, iki yönü de çalışıyor. Himer marka kaçak akım kırk amper çalıştı. O A G marka üç yüz miliamper yangın koruma otuz iki amper çalışmıyor. Atan ve atmayan şalterler. iki çarpı kırk amper otuz miliamper kaçak akım. iki amper kırk, iki, iki çarpı kırk amper üç yüz miliamper yangın koruma. iki çarpı kırk amper otuz miliamper kaçak akım S M çalışıyor. iki amper, iki çarpı altmış üç amper kaçak akım. dört çarpı otuz iki amper üç yüz miliamper ya-, yangın koruma. dört çarpı kırk amper kaçak akım.